Nefis murakabesi, denetlemesi. Tekamül süretini artırmak için nefis murakabesine, denetlemesine önem vermek lazımdır. Nefis murakabesi için mürayilikten kurtulmak icap eder. Bu kurtuluşu temin için nefse hakimiyet şarttır. Nefse hakimiyet içinse umumi bir kaide olan tedriç üzerine hareket etmek zarurettir. Bütün varlıklar varoluşlarının bir icabı, mukadderlerinin zaruri bir neticesi olarak tekamül etmek mecburiyetindedirler. Ancak mesela nefsani yolda yürüyen bir varlık çeşitli zorluklar ve ıstıraplı durumlar içinde imtihanlar vermek zorundadır. Demek ki bir insan nefsaniyetini yenmeye çalışmadan da tekamül edebilir. Yalnız böyle bir tekamül azaplı, zahmetli ve ıstıraplarla yüklü olacaktır. Eğer tekamülün süratini artırmak istiyorsak, bu takdirde nefsaniyetin esiri olmaktan kurtulmaktalığımız icap eder. Hatta o kadar ki tekamülü süratlendirmek ihtirasının da esaretinden ve nefsaniyetinden kurtulmak lazım gelir. Eğer bir insan ihtiraslarına, hotkamca hareketlerine, nefis düşkünlüklerine, kendi kudretleriyle galebe çalabilecek duruma gelememekteyse, o vakit ilahi irade kanunlarının hükümleri onun bu kötü huylarını ortadan kaldırmasına yardım eden ve ona adeta veya otomatik olarak bu kudretleri kazandıran imkanları hazırlar. Ama bu takdirde bulunan bu yoldan kazandırılan bu imkanlar biraz acı, biraz biberli olacaktır. Fakat bunun böyle olmasını gene bizzat kendimiz istemiş ve hazırlamış olduğumuzdan şikayete hakkımız olmamalıdır. Hükmetmek, ezmek, galebe çalmak gibi fena temayüllerine bir türlü söz geçirtemeyen bir insan, belki de bir sonraki hayatında zelilane bir hayatın icapları içerisinde tevazuun manasını daha derinden duyabilmek imkanlarına sahip olarak dünyaya gelecektir. Bu suretle birkaç senelik bir gayretle elde edilecek bir neticeyi koskoca bir ömür boyunca çekeceği sıkıntılar ve meşakkatler içerisinde elde etmeye çalışacaktır. Bu kez yine ya elde edecek veya elde edemeyecektir. Burada görülüyor ki ıstırap çekmek bir bakıma hayırlıdır. İnsanlara büyük kudretler kazandıran mes'ut merhalelere ulaşma imkanlarını hazırlayan hayırlı ilahi bir imkandır. İnsan istediği yolu seçmekte serbest bırakılmıştır.
Şu halde azap ve ıstıraptan uzaklaşmak ve daha güzel bir yol seçmek bizim elimizdedir. Bu yolu seçmek için ya vicdanımızın sesine ya da nefsaniyetimizin ihtiraslarına tabi oluruz. Her iki takdirde de karşılaşacağımız neticeler ister ıstırap verici, ister huzur verici yollardan olsun, bizlere ruhi kudretlerimizin inkişafını sağlayan imkanları verecektir. Vicdan sesiyle nefsani ihtirasları birbirinden ayırmaya yarayacak hangi ölçülere sahibiz? Bilindiği üzere nefsaniyet, hotkâmlık temeline dayanır. Şu halde eğer istek, arzu ve niyetlerimizde hotkâmlık unsuru mevcutsa, bunlara tereddütsüz nefsaniyetin malı olarak bakabiliriz. Bunun aksine olarak diğerkâmlığı hedef tutan bütün istek, arzu ve niyetlerimizi de vicdanımızın sesini aksettiren birer ekran olarak kabul edebiliriz. Sevgi, fedakarlık, merhamet, teselli, yardım ve hizmet gibi davranışları bu meyanda sayabiliriz. Nefsaniyetin esaretinden kurtulmak çok güçtür. En iyisi onu henüz uyurken veya uyanmaya başlarken mücadeleye girişip alt etmektir. Bu da tabii olarak bilgi ve imanla olacak bir iştir. Nefsaniyetin teşhisi de ayrıca çok güçtür. Bunun için de bilgi ve kendini aldatmaktan uzak bir analiz kudretine ihtiyaç vardır. Aksi halde nefsaniyet öylesine sinsi ve kurnazca maskelenir ki bu maskenin arkasındaki asıl yüzünü teşhis etmek pek de kolay olamaz. Kullandığı maske ise söylemeye hacet yok, diğerkâmlıktır. Nefsaniyet esaretinden kurtulmak hususunda büyük faydalar sağlayan başlıca 8 metodu mümkün olduğu nispette tatbik ederek bizler de imkan ve kudretimiz değerinde bazı muvaffakiyetlere ulaşabiliriz. Şimdi bu metotları ayrı ayrı tetkik edelim. Metot 1. Nefsaniyetin sık sık yoklamalarına fırsat vermeden kendi irademizle vicdanımızın sesine uyan işleri arayıp onları derhal tatbik etmeye çalışmak. Bu şekilde hareket edilecek olursa o zaman nefsani davranışlara hem fırsat ve zaman kalmaz ve hem de yavaş yavaş vicdani hareket etmek alışkanlığına sahip olmaya başlamış oluruz. Ancak başlangıçtaki muvaffakiyetsizliklerden yılmamak ve yola devam etmek şarttır. Ekseri hallerde hareketlerimizin nefsani olup olmadıklarını tefrik etmek oldukça müşküldür. İşte bu gibi vaziyetlerde bizi müşkülattan kurtaracak unsur şudur. Niyetimizin temiz, iyi, diğerkamca bir yolda olup olmadığının tayini, saptanması.
Şu halde kararsız kaldığımız hallerde karşımızdakinin iyiliğine, huzuruna yardım edecek hareketlerimizi teşhis edemediğimiz nefsani bir tarafı bulunması ihtimali olsa bile, vicdanımızın bir emri kabul edip onları derhal tatbik etmek en doğru olanıdır. Bu hususu da bir metot olarak kabul edebiliriz. Bir dilenciye yardım etmek hususunda bir kanaate varmış olmamıza rağmen bu hareketimizde nefsani bazı taraflar da sezinliyor ve bundan dolayı kararsızlık içinde bulunuyorsak, burada yapacağımız en iyi hareket diğerkamca bir hareket olduğundan derhal yardım etmek olmalıdır. Biz her şeyden evvel diğerkamlığın temelini teşkil eden vermek fiilini yerine getirecek kudreti kazanmak için her fırsatta niyetine, cinsine bakmadan vermek yolunda yürümeliyiz. Bu bizim için ilk adımı teşkil edecektir. Ancak bundan sonra gelişigüzel vermenin bir takım mahsurlarını görmeye başladıktan sonradır ki, zemin ve zamana ve şahsın durumuna göre en faydalı olan dozu seçerek vermek fiilini yerine getirmek mevzu bahis olacaktır. Bu da ikinci adımı teşkil edecektir. Bir çocuğun eline öldürücü bir silah vermek hatadır. Metot 2. İradi bir zorlayışla gururlu olarak vicdani olduğunu kabul ettiklerimizi zorla yapmaya çalışmak ve ayrıca böyle bir kudreti kazanmak için dua etmek. Böylece insanlara karşı hiçbir acıma hissi duymayan bir insan zorla acımak egzersizlerine girişmelidir. Önceleri şüphesiz zoraki ve sahte bir tarzda başlayacak olan acıma gösterileri emin olalım ki gittikçe yerini hakikisine ve kalbimizin derinliklerinden kopup gelenlere ister istemez terk edecektir. Zira öz cevheri itibariyle ruhumuz böyle olmak mukadderiyle yaratılmıştır. Önümüze çıkacak her fırsattan bu şekilde faydalanmak ve merhamet egzersizlerini yapmak çok faydalıdır. Bu suretle karşımıza bizi aynı yola sevk eden birçok hadise çıkacaktır. Bu çoğalışa iki amil sebep olabilir. A. Merhametli olma kabiliyet ve liyakatinin artması dolayısıyla merhamet duyamadığımız vakalar karşısında da merhamet duymaya başlamış olmamız. B. Ruh melekimizin kudret kazanması dolayısıyla kazanılan haklarla müterafık olarak idareci mekanizma tarafından daha geniş ve uygun imkanların hazırlanması.
Zorla tatbik metodundan tam manasıyla istifade edebilmek için bilhassa bir nokta üzerinde durmak lazımdır. O nokta da şudur. Bazı kimseler birkaç tecrübeden sonra herhangi bir muvaffakiyete tanık olmadıkları vakit ümitsizliğe kapılarak mücadeleden geri dönmek arzusuna kapılabilir. İşte bu hareket çok yersizdir. En ufak bir ümitsizliğe kapılmadan, yılgınlık getirmeden işi yarı yolda yüzüstü bırakmamak muvaffakiyetin birinci şartıdır. Mücadeleyi kendimize bir vazife olarak kabul etmeliyiz ve bu vazife şuuru içinde hayatımızın sonuna kadar yürümeye çalışmalıyız. Bir noktayı daha belirtmek yerinde olacaktır. Mücadelemizin başlangıcında karşılaşacağımız yenilmez gibi görünen, heyulalaşan zorluklar zaman geçtikçe ve mücadelemiz devam ettikçe yavaş yavaş küçülecek, azalacak ve neticede bizler zevkli ve huzur verici bir meşgale haline gelmiş olan davranışlarımızın bizi kucakladığını göreceğiz. İşte bu noktadan itibaren insan dimdik ayakta durabilecek ve vicdanının yolunda emin adımlarla yürüyebilecek hale erişmiş olacaktır. Tarif. Nefis murakabesi niyet ve maksatlarımızda hotkamlık ve diğerkamlık derecesini tespit eden ve ruhumuzun bizzat yaptığı çok ince bir tahlil faaliyetidir. Bu analizde bit tabii insanlar kıyas ve kıstas unsurları olarak mevcut bilgilerine müracaat edeceğinden her bilgi için bir kıstas ve kıyas sistemi bulunması zaruridir. Bu sebeple de her bilgi için bir vicdan kademesinin mevcut olduğu kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Gene aynı sebeplerden ötürü bu hususta karar ve neticeye varacak olan bizzat o şahsın kendisi olacaktır. Herhangi bir kimsenin namı hesabına başka bir şahıs hiçbir zaman tam olarak böyle bir murakabede bulunamaz. Ruhumuzun derinliklerinde ola gelmekte bulunan nefsaniyet ve vicdan murakabesi sonunda hangi tarafın lehine neticeleneceğini tayin etmek imkanlarına bizzat o ruh sahibi olabilir. Bazen bir hadise karşısında birbirine aykırı iki düşünce arasında bir kararsızlık hali de mevcut olabilir. Fakat burada unutmayalım ki bu iki düşünceden birisi zahiren ne kadar vicdani görünürse görünsün mutlaka diğerine nazaran az çok bir nefsaniyet kaygısını taşımaktadır.
İşte buna göre vicdana daha yakın olanını seçmek bizim için burada elzemdir. Hal böyleyken biz nasıl olur da herhangi bir şahıs hakkında kesin kararlar verebiliriz? Bunun için daima dikkatli, bilgi ve sevgiyle hareket etmekteliğimiz elzemdir. Hayatımız boyunca içinde bulunduğumuz hadiseler karşısında uyanan istek ve arzularımızı, niyet ve maksatlarımızı daha tatbik mevkiine koymadan henüz tasavvur halindeyken derhal ve tam bir tarafsızlıkla bizzat kendi ruhumuzda yapacağımız ince tahlille hotkamlık ve diğer kamlık nispetlerini tayin ve tespit etmekteliğimiz lazımdır. Ve bu çok faydalıdır. Şu halde daimi bir nefis murakabesi içerisinde, daimi bir nefis kontrolü altında niyet ve fiillerimizi istikballendirmemiz daimi olarak gereklidir. Şüphe yoktur ki bizden bu plan içinde beklenen sadece vicdani ve diğerkamcı olan fiillere yönelmekteliğimizdir. Bu bizlerin ilahi kaderimizin bizlere mukadder kıldığı yolumuzu karakterize etmektedir. Bu yolun dışına, sağına soluna sapmak hürriyeti de bizlere lütfedilmiştir. Fakat bu takdirde ıstırapların çerçevelendirdiği meşakkatli bir yola girişimiz bizim için derin manalarla dolu bir ikaz olmalıdır. Nefis denetlemesi için kendimizi bütün hadiselerin üzerinde bulundurmaktalığımız tam bir tarafsızlıkla ve uzak şekilde davranmaktalığımız tam bir hüsnü niyet, samimiyet ve sevgiyle hareket etmekteliğimiz, doğru, vicdani bir karara varabilmekteliğimiz için şarttır. Vicdani hükümlere kolay kolay bağlanamayan nazik durumlarda insanı sıkışık ve kararsız halden kurtaracak olan ve herkesin kolayca tatbik edebileceği bir başka metot vardır. İkame metodu. Metot 3. Karşımızdaki şahsın yerine kendimizi koyma. Nefis murakabesinde niyetimizin nefsani veya hotkam oluşu hakkında kolay ve kesin karara varılması müşkül olan durumlarda bu metot çok istifadeli olabilir. Ancak bu metottan iyi bir şekilde yararlanabilmek için bütün icapları ve zaruretleriyle beraber kendimizi karşımızdaki şahsın yerine aynen ikame etmeliyiz, koymalıyız. Burada hangi tarafın yerine kendimizi koymuşsak, şüphesizdir ki o yerde de gene kendi vicdan ölçülerimize göre karar vermek mecburiyetindeyiz. Zaten başka türlü olması da düşünülemez. Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batır. Atasözü buradaki durumu güzel bir şekilde ifade etmektedir.
Bu şartı bütün icaplarıyla yerine getirip o durum içinde olduğumuz vakitki nefis murakabemizle karşımızda bulunan şahsın, ki bu şahıs bizzat kendimiziz, hareketinde herhangi bir nefsani taraf göremiyorsak, o zaman o şahsın vicdani harekette bulunduğuna hükmedebiliriz. Şihab, 23 Ekim 1951. Vicdan sesi herkesin içinde başka türlü ihtizaz eder ve iki şahıs misal olarak ele alınırsa birinin evet dediğine diğeri hayır der. Hiç şüphe etmeyin ki ikisi de tekamül ediyor. Yeter ki gayeleri diğerkâmlık, feragat ve başkalarına yardım etmek olsun. Her insan kurtuluşunu bizzat kendisinin hazırladığı imkanlarla ancak temin edebilir. Kurtuluşumuz kelimesinin manasını nefsimizi amaçlayan bir ihtirasın tatmini yönünde anlamamamız gerekir. Burada eğer bir kurtuluş için cehit ve gayret icap ediyorsa ve bunun neticesinde daha üstün bir merhaleye ulaşmak mukadderse, bunu hizmet, feragat ve vazifenin diğerkâmlık semasında daha geniş imkanlara kavuşmasını temin düşünce ve niyetiyle yapmamız gerektiği şeklinde anlamalıyız. Suda boğulmak üzere bulunan bir kimse ona uzatılmış olan eli tutmak istemezse, buna teşebbüs etmezse onu kim kurtarabilir? Kurtuluşumuzun nefis murakabesinin devamlı ve tam olarak yapılmasıyla sağlanabileceğini unutmamalıyız. Bu hususta bizzat faaliyete geçmekten başka çaremiz yoktur. Nefis murakabesinin nasıl yapılacağı hakkında bilgi veren Şihab'ın 11 Eylül 1951 tarihli tebliğinden aşağıdaki kısmı dikkatle okuyalım. Murakabe-i nefis mahkemesinde bir hakim bulunur, bir de maznun, sanık. Hakim vicdanınızdır, maznun ise nefsiniz. Bu maznunun bilemezsiniz ki muhakkak ve muhakkak suçu ve suçları mevcuttur. Biliniz ki kainatta yegane mülayemet, yumuşaklık, af ve müsamahanın yer almayacağı mevki muhakeme-i nefs salonudur. Bir insan ki nefsini murakabe esnasında nefsini mazur görür, onun suçlarını mülayemetle afla karşılar, o başkalarına karşı gaddar ve hotkamdır. Nefse karşı hiçbir zaman mülayemet etmemelidir ki diğerkâm olsun.